Evet arkadaşlar, M E B kazanım testlerine bugün de T Y T elektrik akımı dediğimiz üniteden bakacağız. Biliyorsunuz T Y T'de her yıl sorusu geliyor. Biraz da bunu inceleyeceğiz. Bir iletkenin direnci aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? R eşittir Rho L bölü A'ydı. İletkenin uzunluğuna bağlı. İletkenin yapıldığı maddenin cinsine Rho'ya bağlı. İletkenin öz direnci bağlı. Arkadaşlar, iletkenin kesit alanı bağlı. İletkenden geçen akım şiddeti akım şiddetine bağlı değil. Cevabımız Edirne. İkinci soruyla devam ediyoruz. Şekil birdeki iletkenin yapıldığı maddenin öz direnci Rho L, uzunluğu da R'dir diyor. Direnci de kırk ohm. Yani kırk eşittir Rho L bölü pi R kareymiş bu. Uzunluğu iki L. iki P ve iki olursa direnci ne olur diyor. R üssü eşittir iki Rho çarpı iki L bölü pi iki R'nin karesi. Şurası dört yapar. Şu dördü götürür. R üssü ne çıkar direkt? Rho L bölü pi R kare. E bu buradakinin neyi? Aynısı. Cevap ne çıkar o zaman? kırk. K ve L iletkenlerin potansiyel farka bağlı grafiği şekildeki gibidir. Dirençlerin oranları nedir? V eşittir I çarpı R'ydi. Buradan V bölü i'ye bakmamız lazım direnci bulmak için. Şimdi K'nın V'sine bakıyorum ne kadar? yirmi. İ'sine bakıyorum sıfır virgül dört bölü L'ninkine bakıyorum otuz bölü sıfır virgül üç. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir şurada. Şu sıfırlar gitti. Şu sıfırlar gitti. Şu üçler gitti. Şu iki ile şu dördü sadeleştirirsem ne kalır? bir bölü iki. Cevabımız ne çıktı? Adana. Şimdi dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine güzel yorumlu bir soru. Şekildeki elektrik devresiyle ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi bakın. V eşittir I çarpı R. Şimdi normalde akım artıdan çıktı. Şuradan şöyle geçti. Şuradan şöyle gelip şuradan şu kadardan geçiyor. Devre şöyle gidiyor. Reosta sürgüsü bir yönünde çekilirse, siz şu reostayı aldınız arkadaşlar. Şuraya getirdiniz. Şuraya getirirse bak buradaki direnç ne yaptı? Azaldı. Direnç azalırsa akım ne yapar arkadaşlar? Artar. O zaman bir doğru. Reosta sürgüsünü ok yönünde çekersek, reostayı bak ok yönünde çekersek şuradaki direnç ne yaptı? Arttı. Direnç arttı. Voltmetrenin gösterdiği değer azalır. Şunun gösterdiği buradaki direncin üzerinden geçen akım ne yapacak? Azalacak. Direnç arttı arkadaşlar, akım azaldı. Bunun üzerinden geçen akım azalırsa bununki de V eşittir I çarpı R'ydi. Akım azalırsa bunun gerilimi de ne olur? Azalır. Doğru.
üç. Reosta devrede akım ayarlayıcı olarak görev yapar. Reosta devrede ne yapar? Akımı ayarlar. Bak akım artar ya da azalır. Kim engelliyor bunu? Reosta. Bunu da bu şekilde yaptık. Beşinci soruya geçiyoruz. Şekildeki devrede K L arasındaki eşdeğer direnç nedir? iki bin on üç sınav sorusuna benziyor arkadaşlar. Önce şununkini bakıyorum. bir bölü yirmi, bir bölü yirmi. Topladım iki bölü yirmi. Ters çevirdim. Ne geldi burası? on. Benim elimde şurada bir onluk direncim var. bir bölü otuz, bir bölü otuz, bir bölü otuz eşittir bir bölü R. Buradan da üç bölü otuz, otuz bölü üçten R'si de ne gelir? Bu da on. Yanında bir on daha var burada. Daha sonra bir on da şurada kendisinden gelen var. Topladığım zaman direncin toplamı ne çıkar arkadaşlar? otuz. Şimdi altıncı soru güzel bir soru. Dikkat gerektiren bir soru. Harflendirme yaparak yapacağız. K'dan atladım. Direnç yok. Buraya ben ne dedim? M. Buraya da geldim M. Bak voltmetrenin üzerinden akım geçmez. Şurası gitti zaten. Şuradan devam ediyorum. Ampermetrenin üzerinden akım geçti. Burası da ne oldu? M. Buraya kadar geldim M. Buraya geldim M. Buradan buraya geldim M. M ile M arasında kaldı. Ne yaptı burası? Patladı. E şimdi ben harflendirmemi yaparsam onluk on burada var. Onluk on da burada var. Toplam ne kadar burası şöyle yan yana olduğu için yirmi. Cevabım ne çıktı yani? Bolu. Buna dikkat edelim. Harflendirmeyi düzgün yapın arkadaşlar. Şimdi yine devam ediyorum. Şekildeki K L parçaları arasındaki eşdeğer direnç nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şuna baktığım zaman şuradan bakın ben şuraya M dersem şurası da M. Şurası da M. Şurası da M. Bu ne yaptı? Patladı. Peki şuraya geldim M. Şuraya geldim M. Bak burada ne yaptı? Patladı. Şuraya geldim M. Şimdi şuraya da atladığım zaman şuraya da ne diyelim biz? N, N diyelim. Şimdi ben K var, M var, N var, L var. Şimdi K ile M arasında ne var? Şurada bir beş. Şu gitti. Peki M ile N arasında şurada ne var? Bir yirmi. Peki M ile N arasında bir de burada ne var? yirmi. Bak şu da gitti. N ile L arasında ne var? Şurada beş. Bak bu devre şöyleymiş. Yan yana geliyormuş arkadaşlar şu şekilde. yirmi ile yirmi alt alta bağlanmış şurası. bir bölü yirmi artı bir bölü yirmi. iki bölü yirmiden ters çevirirsem ne gelir burası? on. Şimdi şura devre şuna döndü arkadaşlar. Tekrar çizeyim. Şurada benim elimde bir beş var. Sonra bir on var. Bir de beş daha var. Şurası beş. Şurası on. Şurası beş. Bunları birleştirirsem kaç ohm çıkar arkadaşlar? yirmi. Bu şekilde ne yaparız bunu? Yaparız. Şimdi sekizinci soruya geldik. sekizinci soruda olay şu. Şu yirmi ile yirmi paralel bağlama. bir bölü yirmi, bir bölü yirmiden ne gelir? on. Bu altmış ile otuzda paralel bağlama. bir bölü altmış artı bir bölü otuz. Bunu iki ile bunu bir ile üç bölü altmış eşittir.
bir bölü R. R'si buradan ne çıkar? Burası da yirmi. Şimdi şurada bir on var. Şöyle buraya geliyor bir on daha var. Şuraya geliyor bir yirmi var. on var, yirmi var, yirmi var. Buradan arkadaşlar topladığım zaman R'si ne gelir? elli. V eşittir I çarpı R'den yüz yirmi eşittir I çarpı elli. I buradan ne gelir? iki nokta dört. Şimdi I'yi biz iki nokta dört bulduk arkadaşlar. yüz yirmiyi elliye böldük. iki nokta dört bulduk. Şimdi bize şurası altmış değil mi? Yanlış yapmadık. Şurası altmış, tamam doğru. Şunlar da yirmi yirmi. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Ortadaki akımı soruyor bana. Ortadaki akım şu. Şimdi arkadaşlar şuradan iki nokta dört amper geliyor. bir nokta ikisi buraya, bir nokta ikisi buraya gider. Peki şimdi şuradan iki nokta dört amper çıktı. yirmi dört amper gibi düşünün. yirmi dört amperi arkadaşlar şöyle düşünün. bir nokta sekizi buradaysa sıfır virgül altısı burada. Bu şekilde gelir. Şimdi burada baktığım zaman arkadaşlar baktığım zaman burada şöyle bir olay var. Şimdi bir nokta iki var, sıfır nokta altı var. Buraya ne çıkmış? bir nokta sekiz. Bu buradan geliyor. Yani bir nokta iki buradan gelirken sıfır nokta altı da buradan gelmiş. Cevap normalde sıfır virgül altı olması lazım. Şunu sıfır virgül beş demiş. Cevabımız Adana gelmesi lazım. Ama yine ben size arkadaşlar bu soruyu bir daha çözeceğim. Şöyle harflendirerek tekrar baştan. Garanti olsun diye. Cevapta sanki bir sıkıntı var gibi de bir daha çözeceğim. Şimdi arkadaşlar harflendirme yaparsam şurası ne? L. Buradan atladım şuraya M dedim. Şuraya geldim burası da M oldu. Şuraya kadar M. Şuradan arkadaşlar atladım N dedim. Şurası. Hemen harflendirmemi yapıyorum. K var. N var. Sonra M var. Sonra da ne var? L. K ile N arasında ne var burada? on. M ile N arasında ne var? Şurada bir yirmi. Bir yirmi daha var. Burası da ne gelir? on mu gelir? bir bölü yirmi. bir bölü yirmiden on geldi. M ile L arası otuz. M ile L altmış. bir bölü otuz artı bir bölü altmış eşittir bir bölü R. Bunu iki ile bunu bir ile üç bölü altmış eşittir bir bölü R. R'si buradan ne çıkar? yirmi. Burası da yirmi. Ha, akımı yanlış attık arkadaşlar, direnci toplamını. R'si buradan toplam kaç çıkar? kırk. V eşittir I çarpı R'ydi. Burası da yüz yirmi eşittir I çarpı kırk. Buradan da I ne çıkar arkadaşlar? üç.
Şimdi şuradan devreyi tekrar çiziyorum arkadaşlar. Şey yapıyorum, renkli cenek gösteri vereyim size. Şimdi şuradan gelen akımı bulacağım hemen. Tekrar şunu bulduktan sonra. Diyelim ki ben şuraya arkadaşlar üç amper geliyor. üç amper buradan geldi. Nasıl parçalandı? bir buçuk, bir buçuk. Peki buradan da üç amper geliyor yine. üç amperi nasıl parçalarız? İkisi buradaysa bir tanesi burada. Eşitlenmesi lazım. E şimdi şuradan bu tarafa bak, bir buçuk geliyor. Buraya iki geçmiş. iki geçtiyse bunun üzerinden geçen ne o zaman? sıfır virgül beş. De buradan gelmiş. bir buçuk da buradan gelmiş. Buraya iki çıkmış. O zaman amperin üzerinden geçen neymiş? sıfır virgül beş. Biraz önce biz şuranın toplamını elli aldığımız için iki nokta dört bulduk. Yanlış toplamıştık. kırk burası, tamam mı? Şimdi bu tarz sorularda dokuzuncu soruda arkadaşlar tersten gelerek gidiyoruz. yirmi ile bakın bu nasıl bağlı? Seri bağlı. Yani burası ne çıkar? kırk. Peki şuradan baktığım zaman ben şuraya K dersem bakın şurası da K olur. K ile K arasında kaldı. Buranın komplesi ne yaptı arkadaşlar? Patladı. Bura gitti. Peki şimdi şuraya geldim. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar, şuraya geldiğim zaman şunların hepsi alt alta duruyor şurası gördüyseniz. Şurada baktığınız zaman. Yani şöyle söyleyelim. Şuradan şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Önce şu yirmi ile yirmiyi düşüneyim. Şurayı. yirmi ile yirmiyi düşünsem ne çıkar arkadaşlar? bir bölü yirmi, bir bölü yirmi, iki bölü yirmiden ters çevirdik mi on. Yanında da bir on var şurada. Toplamı ne geldi buranın? yirmi. Peki şu yirmi ile yirmiyi düşünürsem bir bölü yirmi, bir bölü yirmiden ne gelir burası? iki bölü yirmiden on. Peki şimdi şurada bir yukarıda beş var. Burayı biz kaç bulduk? on. Şurayı da ne bulduk? beş. Topladığım zaman hepsininki ne gelir arkadaşlar? yirmi. Bunu tekrar çözüyorum yine anlaşılması için. Şu şekilde yirmi olarak bulduk. Bir daha çözüyorum arkadaşlar şöyle otursun konu diye. Çünkü bunlar çıkıyor karşınıza. Şimdi bakın. Şuraya ben x noktası dersem şu çizgide x, şurası da ne x. X'ten başlıyor x'e geliyor. X'ten başlıyor x'e geliyor. Ne yaptı bunlar? Patladı. Kısa devre oldu. Peki şurada yirmim var, yirmim var. bir bölü yirmi artı bir bölü yirmi eşittir bir bölü r. iki bölü yirmi eşittir bir bölü r. R'si buradan ne çıkar? on. Yani şuranın sonucu on. on buradan geliyor tekrar ona bağlanıyor. Şu on ile şu onu düşünürsem buranın sonucu da ne çıkar? yirmi. Yani benim devrem şöyle beş var. yirmi var. Şurada bir beş daha var şöyle. beş, beş, yirmi. Şurayı da ben yirmi buldum. Peki şu yirmi ile yirmiyi düşünürsem arkadaşlar şurayı. bir bölü yirmi, bir bölü yirmiden buranın sonucu ne gelir? on. E yanımızda şurada bir beş var. Bir on çıktı. Bir de şurada bir daha beş var. beş, beş, on. Topladığım zaman ne gelir buranın sonucu da? yirmi. Bunu bu şekilde ne yaptık? Yaptık arkadaşlar. Buna dikkat edin. Devam ediyorum. Şekildeki devre parçasında voltmetre ve ampermetre idealdir. Şimdi voltmetrenin üzerinden akım geçmez arkadaşlar. Şurası gitti.
K L arasındaki eşdeğer direnç nedir diyor. Bakın şimdi şurada bir yirmi var. Şurada da kırk ile kırk var. Şimdi burayı düşünürsem bir bölü kırk artı bir bölü kırk, iki bölü kırktan iki bölü kırktan ne geldi? yirmi. Şimdi yukarıda şurada bir yirmi var. Bunun şurasında ne buldum ben? yirmi. Şurası da yirmi. Peki aşağıya geldiğim zaman aşağısı da yine aynı değil mi? Aşağıda şurada bir yirmi var. Bir de şurada yirmi var. Şunların ortası da şöyle. Şimdi şurayı toplarsam ne yapar arkadaşlar? kırk. Şu aşağıyı toplarsam burası da ne yapar? kırk. Yukarıda kırk, aşağıda da kırk var. O da bir bölü kırk artı bir bölü kırk eşittir bir bölü R. Ters çevirirsem orası da ne gelir arkadaşlar? yirmi. Cevabımız ne çıkar? Denizli. Bunu bu şekilde yaparız. Şimdi ampermetreli güzel bir soru. Yine arkadaşlar tuzak bir soru. Şimdi ben şuraya K ucu dersem burası da ne olur? K. Buradan buraya geldim K. Şuraya kadar geldim K. Peki buraya L dersem burası da L. Burası da L. Burası da ne oldu? L. Şimdi K L arasına bakacağım. K L arasında ne varmış? on. K L arasında ne varmış? otuz. K L arasında ne varmış? altmış. Şimdi bunların üzerinden geçen akımları bulacağım. Akımları bularken bunları payda eşitler gibi düşünürüz. Buradan altı tane geçer. Buradan iki tane. Buradan ne geçer? bir. Onun üzerinden altı tane geçmiş. Bakın şuradan. altı tane. Peki otuzun üzerinden kaç tane geçiyormuş? iki. E buraya kaç tane kalır o zaman? dört mü? Birinciyi ne bulduk? dört. Peki şimdi altmışın üzerinden ne geçiyor? İ geçiyor. Buradan iki i geldi. İ'si buradaysa bir i'si de nere? Burada gelmiş. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Şurayı tekrar silelim. Karıştı gibi sanki. Şunu bir daha göstereyim size şuranın şeyini, akım dağıtmasını. Şimdi şuradan tekrar dağıtıyorum. İyi takip edin. on amperden kaç i geçiyormuş buradan? altı i. Tamam mı? Peki altı i buradan geldi. otuz amperden kaç i geçiyormuş? iki i. altı i geldiyse iki i'si buradaysa dört i'si buraya çıktı. Buradan buraya dört i geldi mi? Şu şekilde. Şimdi altmışın üzerinden bakacağım. altmışın üzerinden ne kadar geçiyor? Arkadaşlar altmışın üzerinden geçen de bir i'ymiş şurası. Şimdi burası bir i. Ee, şurası iki i. Buradan iki i geliyor. Şimdi şu altı ile ikinin üzerinden geçene bakacağız arkadaşlar. on ile otuzun üzerine. Toplam sekiz. Peki şuradan şuraya bakarsak ne çıkar burası da? üç. Ne gelir oranımız? üç bölü sekiz olarak karşımıza çıkar. Ama hani şuradan şeyi bulamadım ya. Şuradan gelen ampere bakalım arkadaşlar. Toplam altı, iki, sekiz, bir de dokuz. Yani devreden şuradan kaç i geliyormuş? dokuz i. O zaman buraya kaçı geldi? üç i'si mi geldi? A iki ne bulduk arkadaşlar? üç. Peki şimdi altı amper geliyor.
altı amper. Neye bakacağız arkadaşlar? Birinciye. Birinciye baktığım zaman da A bir şuranın tamamından geliyor. altıyı burada. ikiyi de bakın otuzun üzerinde var. Buraya kaç i çıktı o zaman? sekiz i. Birincide ne çıkar arkadaşlar? sekiz. Cevabımız ne geldi? sekiz bölü üç. Bunu da bu şekilde bulduk. Arkadaşlar şimdi şuranın toplamına bakıyorum otuz. Yani şurada yukarıda ne varmış? Şöyle otuz. Aşağısında ne var şurada? on. Peki şu ortada da ne var? yirmi. Şimdi bu tarafa bakıyorum. Şu an toplamı da ne yine aynı? otuz. Peki şu aşağıda ne var şurada? on. Şimdi burada şöyle özel bir durumumuz var. Karşılıklı çarpımlar eşitse ortadaki direnç patlar. Bak bununla bunu çarptım üç yüz. Bununla bunu çarptım üç yüz. O zaman şu ortası otomatikman elenir. Ortası otomatikman elenirse yukarıda kaç kaldı toplamında? altmış. Bakın şurası. Aşağıda ne var? yirmi. Bu dirençler böyle bağlanmış alt alta. E bunu biz nasıl buluruz? bir bölü altmış artı bir bölü yirmi eşittir bir bölü R. Bunu üç ile bunu bir ile. dört bölü altmış eşittir bir bölü R. R'si buradan ne çıkar? on beş. Şimdi V eşittir I çarpı R diye formülümüz vardı. V'si altmış volt şurada pil. Direncini biliyoruz, on beş bulduk. Akım buradan kaç amper gelir? dört amper. Yani buradan devreden geçen amper kaçmış? dört. Cevabımız ne çıktı? Denizli. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.